Anlaşmazlık yaşayan iki grubun üyeleri sokakta karşılaşınca silahlar çekildi. Çatışma öyle bir anlık değildi. Biri gitti, öteki geldi, peş peşe tabancalar ateşlendi. Sanki çok normal bir durummuş gibi bazıları ellerinde cebinde o anları izledi. Bazıları da olan biteni kamerayla kaydetti.
Sokak ortasında çatışan iki grup birbirlerini değil, yoldan geçen üç masumu vurdular. Hastaneye kaldırılan yaralılardan biri hayatını kaybetti. Görüntüler Gebze'den. Husumetli iki grup karşılaşınca bir anda silahlar çekildi ve sokaklarda kurşun sesleri yankılanmaya başladı. Mahalleli de o anları film izler gibi soğukkanlılıkla izledi. Saklandılar, siper aldılar. Kurşun yağdırırken hedef bile şaşırttılar. Eşkıyalığa özenen bu adamlar birbirlerine zarar vermediler ama o sırada yoldan geçen tam üç masum kurşunların hedefi oldu. altmış beş yaşındaki Hasbi Günaçtı ve taksiyle yoldan geçen Gül Akdeniz seken kurşunların hedefi oldu. kırk altı yaşındaki Mesut Ercan'sa çatışmanın ortasında kalarak ağır yaralandı. Şehir eşkıyaları yaşattıkları bu dehşet anlarından sonra kaçtı. Yaralılar olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Mesut Ercan'ın durumu ağırdı. Doktorların müdahalesi onu hayatta tutmaya yetmedi. Olay yerinde yapılan incelemede yirmi üç boş kovan bulunurken altı merminin ise çevredeki iş yerleriyle araçlara isabet ettiği belirlendi. Kaçan eşkıyaların yakalanması için çalışmalar devam ediyor.